Arkadaşlar merhaba.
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 Mahmut Der Sakarya.
Yusuf katıldı aramıza. Merhaba Zenci Yusuf. <laughs> Tamam.
Zenci bendim. Benim karakterimi niye aldın lan sen?
<laughs> Şimdi görev dağılımı. Mami, Talha, ne yapıyoruz? Yusuf, senin de tecrüben var herhalde biraz.
Şu an karnımız aç.
Abi önce bir yeme içme işini halletmemiz lazım.
Tamam, benim açlığım ve susuzluğum yüksek. Ben şuradan bir tane su alayım. İçecek.
Abi ben buraya ateş kuruyorum. Bu ateşe yemek atacağız.
Tamam. Şimdi yiyecek bir şeye ihtiyacım var benim.
Ben de
Ben şimdi abi ateşe atıyorum. Bende bol bol yemek var. Herkese yetecek kadar yemek attım ben buraya.
Bende de varmış. Atayım ben de. Bekleyeyim.
ben
Bekle önce bir yiyelim, doymazsak atarsın.
Tamam, ateşi yakmışsınız. Ateşi keşfetmiş adamlar biz yokken. Bu araba ne işe yarıyor?
bu araba
Kütük taşıyoruz abi. Tahta mahta taşıyoruz. Bir şeyler taşıyoruz.
Ha, ben içine taş koydum bu arada.
O, taşı al abi. Bir tek çeşit şey koyabiliyorsun. Kütük taşırız onunla.
Ha, kütük mü taşıyorsun?
Şimdi evimizi büyütürüz. Kalabalıklaştık.
Tamam. Ya ben bu taşları aldım da taşları bir yere koyamıyorum.
Lan benim etim iki miydi?
Benim etim yok.
taşları direkt at abi ya. Sıkıntı yok onlarda. Buluruz onlarda.
Nasıl atacağım? I'ya bastım.
Envanterine kalsın, onlar çok bir yer kaplamıyor zaten burada Minecraft gibi.
Oğlum taş vuruyor mu?
Ne oluyor be?
Taş vuruyor. Oo.
Envanterin eğer çok doluysa atar.
Tamam. Ya zaten 5'ten fazla taş aldırmıyor bana. Oo, yanıyorum. Yanıyorum lan.
Koş koş koş.
Hop. Suya koy. Suya koy.
Gel vurayım.
Vurun vurun. Yanıyorum lan.
Gel vurayım vurayım gel.
Gel gel.
Tamam, söndüm.
Öf öf.
Döndü.
TPS kamera açısı var mı?
Yok abi herhalde.
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Abi ben ava çıkayım. İki kişi odun yapsın. İki kişi de keşif yapsın bence.
Tamam.
Bence şey yapalım. Bu evin etrafını surla çevirelim. Ondan sonra
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tuğrul, Talha, Ertuğrul. 3 kişi yemek ekibi olsun. Mami ile ben etraftaki ağaçları temizleyip suru yapalım.
tamam.
Tamam abi ben ava çıkıyorum o zaman.
Tamam. Mami, biz de ağaç işine girişelim seninle.
Evet.
Gel Eto.
Tamam abi, ben surları koyacağım şimdi.
Yusuf gelin.
Tamam. Hadi bakalım.
Yusuf gel. Buraya gel.
Al.
Av gördüğü zaman haber verin, benden mızrak var. Direkt mızrağı fırlatacağım kafasına. Aha tavşan mı? Dur sincap. Aha sincap var lan oyunda.
Bir işe yarıyor mu acaba? Bir efektifliği var mı?
Vuramadım. Tavşanmış lan bu yavrum.
Gel abi şu çubuğu alsana.
Benim çantada değer yok ki. Yusuf çubukları alsana.
Mami,
Evet.
biz
Sincap kova koy koy koy.
ağaç ile ev arasındaki bütün ağaçları
Mızrağı fırlattım, vurduk mu?
Evet.
keselim mi?
Hayır.
Aha vallahi vurdum, baltayla vurdum.
Keselim.
Oh. Mami şey sorunu var.
Benim mızrak nereye gitti gören var mı?
Arabayı alalım, bir yerde keselim ağaçları.
Hayır.
Böyle git gel beni yoruyor.
Tamam abi.
Benim mızrağı bulun lan.
Aa, tamam.
Mızrak gitti. Dur neyse bir tane daha yapayım.
Vallahi yaptım.
Hadi.
Hani?
Bir dakika, şu evin etrafındaki şeyleri bir keseyim diyecektim. Tamam.
Gel gel.
Neredesin? Bekle, korkutma korkutma, yaklaşma.
Gördün mü?
Evin iki tane girişi var. Bir ön tarafta bir de sağ tarafta abi.
Gördüm gördüm, dur. Sessiz sessiz.
Geliyorum.
Vurdum.
Arabayı aldım.
Şöyle bir sıkıntı var.
Arabaya koy abi.
Seni göremiyorum. Oyunda böyle sanki başım dönüyor gibi.
Aha abi burada yapı var. Gel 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 abi.
Gelelim mi?
Burada bir şey keşfettik.
Aha. Vallahi.
Oo.
Aha abi gel.
Burada içecek var, gelin buraya.
Abi yam yam.
Ya
Nerede?
Yapımda.
açlığıma çözüm bulmamız lazım. Benim çok açım Mami.
Kaldır.
Gel abi gel. Bende var bir sürü yemek.
Sen bana yemek ayarla, bir de uçakla evin arasını temizleyelim seninle Mami.
O ne lan?
Nasıl fikir?
Aa top buldum lan.
Tamam.
Yemek, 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 yemek.
Öldürün artık şunu.
Bunları koyalım.
Abi burada her yerde ölü adamlar var ha.
Karakterim o kadar aç ki. Uçaktaki diğer yolcular olabilir mi gençler?
Abi bir gel bak şuraya. Burası dolu. Ama asılmış bunlar. Ölüler yani.
Mami'ye gidelim mi keşfe?
Abi gel bak. Sen ilk önce açlıklarını doldur.
Valla bir şey yedim de demin ama.
Beyler şu kolaları molaları alın. Bak bir dünya içecek bir şeyler çıktı burada. Benim çantamda yer kalmadı. Oğlum öldüremediniz mi hala?
Bir tane daha geldi.
Bir dakika. Abi bunları.
Alın bak orada bir dünya kola mola var.
Tamam.
Aha bilgisayar buldum lan.
Koydun mu?
Alabiliyor musun bunu? Aha vallahi bir şeyini aldım.
Tamam. Mami ben açlığımı çözdüm.
<clears throat>
Tamam abi.
Aha mağara var burada. Eto.
Evet.
Yusuf gelin. Mağaraya iniyoruz.
Geliyor.
Mesela Mami şu ağacı devirelim seninle gel.
Geldiniz mi hadi.
Biz şeye gelmedik bu arada. Biz evin dışına sur kaplıyoruz Mami'yle.
Tamam abi biz mağara keşfettik. Mağaraya iniyoruz.
Tamam. Yani biz temel ihtiyaçlarla ilgilenelim.
Hadi beyler gelin.
Siz çevre düzenleyin, sonra ballayayım.
At at onu at. Onunla işimiz yok. Hazır mısınız?
Evet.
Ben önden iniyorum. Bir ışık yakalım.
Arabayı getirdin mi?
Mağara karanlıkmış. Shift'e basarak daha hızlı inebilirsiniz. Ananı arvadını. Bağırsakları çıkmış adam var burada.
Ya onlar zombiler yapmış olabilir mi gençler? İşinize karışmıyor.
Abi burada bir dünya şeyi var. Bir şey değil mi? Bak bu mağara. Oo. Harita buldum.
Ben de.
Kanka gördüğün şeylere vur kır parçala. Bir şeyler buldum ben burada bayağı bir.
Üzerinde yazı mazı var. Yazılı kağıtlar buldum.
Melih abi kaç da kafana düşmesin.
Sen Meli abinin kafasına kütük.
Pusula buldum.
Aha çikolata var lan mağarada.
Celeb ne?
Ne o?
Jealous God Punishing
Üzerinde yazı olanları direkt geç. Yazıları sonra okuruz.
Mami, Mami bu ne lan?
Evet. Ne abi?
Mami
Gelin benimle beyler.
Oha yamyam.
gel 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 Mami.
Oğlum bu mağaranın devamı var. Gelin gelin. Daha da aşağı iniyor.
Bir tane manyakları.
Oh shit.
Ne oluyor lan?
Abi bunlardan diş düşüyor.
Geliyorsunuz mu?
Evet.
Al
Bu dişlerle baltanı geliştiriyor.
Güneş hiçbir şey göremiyorum.
al al al.
Nereye indik be?
Her yerini mi kesmemiz lazım?
Şimdi kötü bir soru. Buradan çıksak mı?
Bu şeyleri alayım ben.
<laughs> Bilmiyorum.
Kollarla bacakları. İleride yemek yapalım.
Vampirler bizi kesmesin.
Kafayı da al.
Bu bedeni de bir işe yaramıyor. Leyla açılıyor Yusuf.
Yusuf neredesin lan?
Oğlum burası boş gibi ya.
Yusuf light.
Yusuf.
Petle de ateş atıyoruz.
Aa! Yam yam. Kaç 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 kaç. Topuk.
Mami dediğim gibi biz uçağı birleştirelim ağaçları kesip.
Gelin gelin dönün dönün dönün.
Nasıl fikir?
Lan kayboldum.
Çünkü uçak bizim ana mekanımız gibi düşünüp bunun etrafına böyle kuruluruz.
Yusuf bu tarafa tam tersi yönde gidiyorsun Yusuf, yanlış.
Geliyorsunuz mu?
Gelmeye çalışıyorum.
Biz Mami. Mami.
Efendim abi.
Ben ağaçları keseyim, sen hızlıca yerden topla.
Hadi beyler çabuk çabuk çabuk. Buranın sahipleri vardır.
Tamam.
Gelmeden çıkalım buradan.
Çünkü gündüz bile yamyam geliyorsa gece sıkıntı yaşarız. Çocuklar da yok yanımızda şu an, silah da yok.
Abi konuşuyor. Bu mağara çok felaket bir mağara.
Tamam güzel, lootları toplayın. Biz de evle uçak arasındaki ağaçları keserekten sur yapıyoruz o ağaçlardan. Yani tam kazan kazan durumu.
Abi ne yapıyorsunuz?
Uçak bağlantısını kaybetmek istemiyoruz yani.
120 küp lazım diyor.
Mami biz buraya Eto biz buraya bir iki tane taşıyıcı yapalım.
Küp mü?
Aha.
Yapalım. Vallahi abi bende çubuk var. Hemen şey yap yapalım.
Tamam ben koyuyorum buraya hemen.
Burada da dolu çünkü.
Ben de hepsini koydum bendekileri.
Bu kütükler var ya hani ağacı kestikten sonra altında kalan kısım.
Heh.
Onları da yok edebiliyoruz galiba.
Ben de o sırada valizler açayım. Siz küçük müçük taşıyın.
Onları da mı alabiliyoruz?
Bulduğunuz şeyleri koyun onlara.
Bak bunları kırıyoruz. Burada kalabalık yapmıyor sonra.
Ben de etrafı keşfetmeye devam edeyim.
Tamam. Mami bizi boşa uğraştırıyorsun.
Yok yok.
Tamam dur, ikimiz ona vuralım.
Bak, koydum.
Al. Aa.
Ama kırıldı.
E.
Altıda gidecek şimdi.
Ha, böyle kırsak yeterli kalıyor.
Evet.
Sen şu yerdeki ağaçları toplasan arabayla devam et.
Tamam.
Mesela bu kayayı falan da temizletmemize ihtiyacımız var.
Yusuf etrafı kır pır parçala böyle. Paramparça et her şeyi. Çıkan her şeyi alın. Çubuk mu ne bulursanız.
Mami,
Oo benim açlığım var.
Oha.
iyi misin?
Ben iyiyim de araba pek iyi değil.
Beyler şuraya bir ateş çubuk koyabilecek olan var mı?
Araba, arabayı boşalttım,
Ne?
Buraya bak ateş kurdum.
alabiliyor musun?
Yemek yiyelim.
Aldım abi.
Tamam Yusuf koydu.
Tamam.
Gel. Eto açlığın var mı?
Tamam.
Yok şu an.
Mami buralarda hep ağaç var, hiç almamışsın.
Alıyordum abi işte. Sonra elime bir anda şey oldu.
Arabanın üstüne aha bak bak bayrak işareti var.
Tamam.
Araba doldu abi şu an.
Al o arabayı.
Bu araba halloldu mu ya?
Arabada oldu mu?
Hallolmuş. Yusuf abim tamam.
Aha yamyam var.
Bekle geliyorum hemen. Şu yemeğimi yiyeyim. Yusuf koş.
Ya
Eto'ya yardıma git.
söylemesi gayiptir. O kadar çok ağaç istedi ki bu Mami, sence de fazla değil mi?
Değil abi. <laughs> Normal.
Bayağı bir sur büyük o zaman.
Abi yamyamları takip etmeyin. Yamyamlar bizi bir yere çekmeye çalışıyor.
Deli mi bu?
Ya
Belki iyi bir yerdir. Kalabalığı değil miyiz?
Şerefsiz üstüme atladı. Gel lan gel lan gel lan.
benim cam barım hiç dolmuyor ya. Normal mi?
O yemek yemiyorsun ya abi.
Abi ilaçlar falan var ya belki ilaçlar almaya gerekiyordur.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben bir tane ilaç içeyim denemek için de. Bu arada evet onunla alakalıymış. İlaç içince dolmaya başladı. Şeyden çünkü yemek yedim yani. Açlık barında sıkıntı yok.
Yok yemek yiyince bir tık arttırıyor da o yüzden dedim.
Yok yok, ilacı içtim düzeltiyor şu an. Büyük ihtimalle ilaç kıymetli olacak.
Yusuf oğlum yerde çubukları mubukları topla. Var mı adam daha ölecek? Ne yaptın oğlum?
Yok abi adam parçaladım.
Adamı mı parçaladın?
Bu ben kalan ağaç parçalarını alayım.
Oğlum yamyam mu sen misin amına koyayım?
Efendim Mami?
Şu küçükleri keseyim de bu kalabalık yapmasın burada.
Aynen sen yerdekileri topla.
Fazla.
Ben o işi hallediyorum.
Burada ne yapmışlar? Ayin mi yapmışlar ya?
Gençler birazdan hava kararır. Yavaştan gelin bir toparlanalım isterseniz.
Olur abi. Biz bayağı bir şey topladık zaten. Eto arabada oldu mu?
Abi arabaya çubuk koydum.
Tamam. Ne kadar var çubuk?
6 tane araba da var.
Tamam. O zaman inceden av yaparak gidelim.
Hadi.
Biz av yapacağız diye çıktık. Ben bayağı bir loot yaptım.
Bu arada yorgunluk barı da çok önemli. Büyük ihtimalle adamın vuruş şiddetini falan etkiliyor.
Oha.
Av görürseniz haber edin.
Kumaşlar falan ne işe yarıyor?
Onlarla da muhtemelen birleştirme falandır. Ben hepsini topladım. Hiç ayırt etmedim vallahi.
Meşale falan ileride bir şeyler yaptırır, kıyafet, cart curt.
Onlarla ip yapabiliyorsun. Sonra yanan bir şeyler yapabiliyorsun. Bayağı işe yarıyor kumaşlar. Sakın atmayın.
Beyler neredesiniz? Gelmiyorsunuz mu? Hadi.
Geliyor. Yusuf arabayı alsana gidelim hadi.
Turup. Şimdi silahı nereden yapıyor?
Ulan abi siz ne yapmışsınız ya? Bak bak abi bitti de yiyebiliyoruz ha.
Bitki yersen ama canın gidiyor bir tık. Zehirli olabiliyor bazıları.
Evet.
Yusuf hadi.
Tavşan kafesi, su toplayıcı, su toplayıcısı yapmamız lazım.
Açlıklarım doldu. Ne lazım abi onun için?
Ben şimdi yapıyorum. Siz sadece lootlayıp hızlıca buraya gelin. Çünkü şey koy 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 koy. Böyle yaprak lazım. Büyük bir yaprak bulabilirseniz.
Yaprak mı lazım?
Evet. Mami
Abi
O yaprak
sen
topla kaplumbağa diyor.
değil abi galiba ya.
Bak sol altta ne lazım olduğu yazıyor.
Kaplumbağa kabuğu.
kaplumbağa mıymış o?
Evet.
Tamam, önemli değil. Neyse.
Abi.
Heh.
Timsah yer misin?
Yerim nerede?
Tek kaçtı.
Aa, bahçe de kuruyorum.
Bak timsah değilmiş galiba.
Bu bahçe de büyük ihtimalle bizim şey yemek ihtiyacımızı büyük ölçüde tamamlar.
Yusuf yanıma gel de sana çubuk, arabaya çubuk koyayım.
Ben geyik avladım bir tane.
Muhammed.
Evet.
Ben buraya bahçe için 4 tane kütüğe ihtiyacım var.
Peki bir şey soracağım. Bu çubukları koymak için depo falan var mı?
4 tane kütüğe çiğ getirir misin?
Getiririm.
Tamam.
Ben dedim ne kadar çubuk varsa koydum.
Tavşan kafasını geç. Çubuk tutucuyu geç. Ha, çubuk tutucu yapsana.
Beyler geyik mi görürseniz haber verin avlayalım.
Küçük kızı, küçük tutucu. Tamam, şuraya bir tane kütük tutucu yapıyorum. Çünkü bizim kütüğe çok ihtiyacımız olacak. Kestiğimiz kütükleri birleştirmek için.
Abi gel bu kütüklerden iki tanesini alabilir misin?
Ay yanlış yaptım.
2 tane. Neredesin?
Burada.
Alırım.
Şunla şu.
Nerede lan? Diğeri. İçerideki bahçeye koy onu.
Önündeydi.
İçindeki çubukları da yanındaki şeye koy bak.
Koydum.
Şuraya kur. Gördün mü? Oraya da çubukları tamamla.
Bir tane kaldı. Onu da hallederim hemen. Ha, şurada varmış.
Tamam, onu da hallet. Ben şurada biraz teknolojik gelişmeleri, yani taş tutucu da yapayım. Mami bak, kütük tutucunun yanına taş tutucu da yapıyorum.
Evet.
Tamam mı?
Bu ateşi kırdım çünkü bu ateş çok kötü.
Tamam,
Daha güzelini yapacağım şuraya.
şimdi ateş önemli değil. Şöyle önemli değil. Bizim onlar loot yaparken biz burada lootları tutacak şeyler yapmamız lazım. Sen çubuk topla, bu ikisini tamamla. Bunu tamamladın mı? Tamamladın. Çubukla taş tutucuyu da yapalım. Yani çubuk getirsen biraz.
Abi senin bu küçük tutucu yaptığın yerde
Mustafa bana yardıma gelsene.
Neredesin?
şey var yalnız.
Seveyim.
Ne?
Bak adıma bak.
Pıh.
Hı.
Tamam, alırız onu oradan.
Alınmıyor ki.
Nasıl alınmıyor? Bırak bana. Sen git çubuk topla.
Tamam.
Abi ben burada tohum mohum da topluyorum ha. Tohum falan da var bak.
Alın, ben buraya bahçe kurdum.
Tamam çok iyi. Bu arada abi yakınımızda deniz var ha.
He. Kapı neresi Muhammed? Orası mı?
Şu gördüm. Bak bir de burası abi.
Tamam, kapıları açık bırak, tamam mı?
Şimdi aç kaldık Yusuf. Hiç geyik meyik bir şey bulamıyorum.
Kapıları açık bırak bana.
Geldim.
Tamam.
Evet abi. Az önce var ha.
Muhammed o ne lan? Ha, bizim çocuklarmış.
Nere?
Şimdi gençler.
Abi benimdir ya korkma.
Av peşindeyiz abi, evin etrafındayız.
<laughs> Şimdi av peşindesiniz de. Şu malzemeleri tamamlamamız lazım.
Gelelim mi oraya?
Yok yok. Şey için lazım oğlum. Yani elinizdeki malzemeleri hızlıca buraya şey yaparsanız. Bu lazım.
Yusuf'u gönderdik abi boşaltsın diye. Boşaltmadım hala.
Kütük tutucu. Kütük tutucu yapacağız bir tane de. Hani
Yusuf neredesin oğlum?
Abi susurdum ben, su lazım.
Gel bende bir dünya içecek var gel.
tamam. Mami. Çubuk, çubuk.
Evet.
Şu an en çok çubuk lazım bize.
Tamam. Bende var 10 tane. Aa!
Bir küçük kütük bu kadar.
Kırıldı lan bu.
Aha, aşağıda bir yandan biri daha buldum.
Biri kırdı burayı ama <laughs> kim kırdı?
Değil.
Vallahi abi hemen gelmen lazım.
Ne oldu lan?
Ben sana öleceğim öleceğim yoksa.
Üzerinde çubuk olan şu çubukları tamamlasın.
Oğlum şimdi son saniyeye kadar bekleme ya. Al. Haritayı açmadan değiştiremez elimizdeki.
Buraya 5 tane şey lazım.
Ya ben içtim niye işe yaramadı bu?
Oo. Kuş öldürdüm lan.
Gel bir daha vereyim.
Dur tamam ben de varmış onun için. Ha içtim.
Kuşları öldürdüm. Oo, cani bir adamım.
Gel Yusuf gel. Bu sefer av taşıyacağız gel.
Melih abi
Efendim?
bu kütüğü depolamak için, çubuğu depolamak için bir yer yok mu?
Çubuğu depolamak için bak burada çubuk harcıyoruz zaten.
Çubuk.
Önce o çubukları oraya kullanın. Sonra çubuk tutucuyu en son yapacağım. Önce elinizdeki çubukları şuradaki binalara koyun bak.
Abi benim olduğum yerde biraz çubuk var. Gel istiyorsan buraya.
Beyler geleceksiniz mi artık?
Abi ben şu boşaltayım da dökerim.
Bakın gençler, şimdi bir dakika. Şimdi önce evin oraya hava kararıyor.
Oğlum bak çekin beni burada yerler.
Hızlıca evin önüne gelin. Bu binalara üzerinizdeki malzemelerle, uygun malzemelerle yaptığımız yarım binaları tamamlayın.
Gel Yusuf yanlış yere gidelim.
Sonra hızlıca burada bir ateş, yemek, su ihtiyacını kontrol. Sonra hava kararıyor çünkü saldırıya uğrayacağız. Artık bir durmamız lazım. Şu çubuklarla hızlıca tutucuları tamamlayalım.
Tamam abi geliyoruz. Yusuf gel.
Tamam.
O zaman biz çubuk toplayarak geliyoruz.
Tamam. Çubuk toplayarak gelin.
Gel Yusuf.
Oğlum taş değil lan, taşları al.
Taş toplayıcı yapıyorum bu arada. Elinizdeki taşları da o taş tutucuya koyacağız hızlıca. Yani
Çubuğu olan ateşe koyabilir mi? Ateş de lazım ya.
tamam, ateşi Mami sen ateşle ilgilen.
Tamam, çubuk lazım bana birkaç tane.
Bakın buraya taş toplayıcı yaptım. Taşlarınız burada dursun. Her an lazım olur kullanabiliriz. Bir 7 tane çubuğa ihtiyacımız var. Hızlıca şunu da tamamlayalım.
Yusuf arabadakileri ne yaptın?
Arabada şu an bir daha dolduruyoruz arabayı.
Hava karardı çünkü farkındaysanız bizim tahmin ettiğimiz şey gerçek oldu. Bu hiçbir işe yaramıyor. Bu neymiş? Bunu vurunca kayboluyor. Güzel. Bu arada kuşları şeyle öldürebiliyorsunuz. Aklınızda olsun.
Neyle abi?
Kuşları baltanızla vurabilirsiniz. Ben 2 tane kuş öldürdüm.
Yakalayabilecek miyiz öyle?
Ben 2 tane öldürdüm valla.
Ben boşuna mı mızrak yaptım ya?
Ya o da işe yarıyordur canım. Daha iyidir ya da ne bileyim. Ya da böyle öldürmesi mi zor bilmiyorum.
Fırlatabiliyorum.
Sadece ben yaptım.
Fırlatabiliyorum.
Denk gelirseniz haberiniz olsun.
Yusuf gidelim artık, iyice karanlık oldu, bizi burada yerler. Bayağı bir oldu zaten bu da.
Evet beyler, bu tarafa şimdi toparlanalım. Kapıları kapatalım. Yarın devam ederiz ilk işimize. Kapıyı nasıl kapatıyoruz lan?
Değil abi de diğer yerleri yapmadık ki. Kapıyı yapsak ne işe?
Tamam. Şu yüzden kapatalım dedim. Şimdi zaten etrafı gördük.
Lan ne oluyor?
Gel vur bana.
Oh, biri saldırıyor orada.
Şunu kapatalım.
Lan biri yanıyor. <laughs> Sorun.
Yanıyor. Vurun vurun.
Tamam tamam.
<laughs> Vurmayın lan.
Tamam.
Yatalım bir bakayım.
Yatma şeyi gelmiş mi?
Yatmak için daha gelmemiş abi.
Tamam. Oo.
Benim yemek yemem lazım.
Gençler şimdi sabah olduğunda uyuyup uyandığımızda 2 tane görevimiz var. Ben teknolojik gelişmelere devam ediyorum. Ama sabah herkes suru bitiriyor. Önceliğimiz suru bitirmek. Tamam. Bir iki kişi ağaç kesecek, biri toplayacak, biri arabayla buraya getirecek hızlıca.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ağaç kesme bende olsun.
Anlaştık.
Tamam. Yusuf'la Mami ağaç kesiyor. Talha kütüğü taşısın. Tuğrul sen de yerdekileri toplayıp arabaya dolduruyorsun.
Tamam.
Tamam, güzel takım.
Abi bir şey diyeyim mi? Bende bir dünya loot var ha.
Tamam. Lootlar için bir şeyler ayarlayacağız büyük ihtimalle. Yemek ihtiyacını doldurun.
Abi bende şu an işaret fişeği, dinamit, minamit var.
Bizim hızlıca deniz kaplumbağa kabuğu bulup su toplayıcı yapmamız lazım. Su, çünkü elimizdeki sular bize yetmez. Bir de şey diyeceğim. Şu surun içerisinde taşlar var. O taşları toplayıp hızlıca taş toplayıcı kutusunda bırakın. Yer bir temizlensin bence. En azından surun içindekileri temizleyebiliriz bence.
Biri geldi galiba. Dikkat edin.
Ne yok?
Bir ses var.
Yok ya, ben taşı kırmaya çalışıyorum şu an.
Mami mesela, Mami bana bakar mısın?
Evet.
Şu kütük temizleniyor mu mesela?
Bakarım. Sanırım hayır. Abi ona vurdun mu? Eve giriyor lan.
Bu.
Durun evi yıkmayın şimdi başımıza.
Eve vurmayın lan.
Abi uyku barımız dolmuş, gelin uyuyalım.
Hadi beyler yatağa.
Ellerim üşüdü lan soğuktan.
Herkes bassın. Yusuf da geldi.
Sen kaydet bir daha abi.
Tamam, kaydedeceğim.
Ne olur ne olmaz.
Kaydettim.
Uyuyalım bir de.
Kaydettim. Hadi la uyuyun la. Neyse bu bölümü burada bitiriyorum.
Uyuduk tamam.
Hadi.